Aa.
Kemal kilo almış bayağı.
Aa.
sekiz yılda.
Gözlük takmış. Gözü nerede oğlum iki bin on beşte?
Gözlük takmış bir de.
Bıyık, bıyık tipi değişmiş amına koyayım.
Hayır, Kemal bıyık yapısını da değiştirmiş galiba. Yo.
Bıyığı çıkmış oğlum. Bıyığı çıkmış. iki bin on beşten bu yana. Kaç adam kaç yaşına girdi?
Hayır oğlum
Doğru lan bu.
Oo.
Ke- Oğlum Kemal kaç
baksana.
Hayır oğlum.
yaşında lan? Şey Ali?
Burada iki bin on beşte e, kaç yaşında oluyor?
doksan beşte oğlum işte yirmi yaşında amına koyayım.
yirmi burada ka- şu an kaç yaşında bu eleman?
yirmi.
yirmi sekiz.
Vay amına koyayım.
yirmi yedi.
E, yirmi sekize girecek bu yıl değil mi?
Daha yirmi sekiz olmadı.
Evet.
Evet.
Oğlum iki bin on beşte sekiz yirmi oldu lan.
Vay amına koyayım nasıl
Eray sen
Vay amık.
ya?
kaç yaşındaydın iki bin on beşte?
iki bin on beşte ben iki bin birliyim, on dört.
on dört. on dört.
<laughs>
Şimdi yirmi iki. Ananı sikeyim.
Ben on beşim yirmi üç olacağım ama.
Kumda, pi- kumda pipisiyle oynuyordu o zamanlar.
yirmi üç olacağım ben bu yıl.
yirmi üç olacağım lan. Vay amık.
Vay amına koyayım.
Oğlum bu adam Tuğkan abi hep yakışıklıymış. Bu haksızlık ama ya kanka.
Bu adam hep yakışıklı kanka ya. Hile lan bu.
Çok zayıfmış bence.
Ya Tuğkan abi hileli gelmiş ya. Tuğkan abi de kilo almış oğlum ama yani adama gidiyor, anladın mı? Adama gidiyor yani.
Kilo almamış lan bence.
Yo yo aldı.
Almış mı?
iki bin on yedi yazara, yazara benziyor lan değil mi?
Yok.
Bana böyle bir yazar havası aldım böyle.
Ya tu Heh.
Ee,
Kitap kitap böyle ne bileyim.
kimle yabancı bir Adriana Lima ile sevgili olan gözlüklü bir Türk vardı ya.
Yu. Yok.
Metin Ara, Metin Ara.
Aa evet evet ona benziyor lan.
Bakayım.
Sakallı hali.
iki bin on yedideki hali mi? Kanka ne alaka amına koyayım Ali ya.
Gözlüklü hali al vardı oğlum bunun.
Gözlüklü hali var bu adamın bu arada.
Nerede oğlum? Oğlum götünüze bu element uydurmayın ya.
Ha. Yaz gözlük yaz amına koyayım.
<laughs> Gözlüklü.
Mandela. Mandela.
Devam.
Man,
Metin
Ben bunu
mandalina.
Ara, Ara yazmış ya, Metin Ara.
ben bunu gözlüklü hatırlıyorum.
Ahmet Ahmet abi de yok lan, değişmiş oğlum adam.
Ahmet abi aynı ya.
Bak kilo almış bir tık.
Aynı bu arada. Hiçbir ya.
Hayır bir tık daha kilo almış Ahmet abi.
Hayır ama şimdi şöyle bir şey var. Ahmet abi orada da yaşı var ya zaten yüz hatları falan oturmuş bu halde. Yani bir büyüme durumu yok ya çok fazla.
Doğru. Doğru.
Ondan dolayı aynı bence.
Devam.
<clears throat>
Pelin ablam da büyümüş. <laughs> O Allah Allah ya.
Kırışıkları çıkmış ya.
Allah Allah nasıl büyüyor ya?
Aa,
Hayat yormuş.
Yahu.
Yarılmış.
Bu nasıl, bu nece bir tespit, tespittir amına koyayım.
Büyümüş. Nasıl oluyor ya?
Nece?
<laughs> Ya Allah bak.
Ferit
Kanka,
Bende daha eski var
abi var ya.
kanka
lan iki bin on
Daha
benim Ferit abi,
altıdan.
eski fotoğraf vardı.
hayır benim Ferit abi aklıma ne geliyor?
Ben atayım mı bir tane?
Aklıma gel, aklıma gelen mi Ali?
Atsana. E, o, o fotoğraf geldi aklıma işte kanka ya.
E-spor'daki fotoğrafı değil mi?
Evet işte o aklıma geldi, ona güldüm
Ben de
Kanka o.
ya.
<laughs>
inanılmaz eski bir tane var, bekle.
O zaman kaç yılında oluyor acaba?
Ferit abi şu an e, kaç yaşında lan?
O zaman da.
Kanka doksan ikili mi doksan, öyle bir tartışma vardı. İkili miydi üçlü müydü?
Ferit Karakaya yazdım.
İnternette, internette bir şey yazıyordu, o yanlış olandı kanka. Biz bunu araştırmıştık.
Üçlü diye biliyorum ben.
iki bin üçlü mü amına koyayım?
otuz diyorlar.
O ne demek?
doksan üç veya doksan iki.
doksan üçlü oğlum.
Kemal şey Kemal ne ya? Eray üzerine bak.
Bakayım.
Ah lan.
Senin bana attığın şeyi sikeyim ben Ali ya. He ben bu aklıma geldi işte kanka. Bence bunu koyması lazım Twitch Felix'in. Bence yani bu benim görüşüm.
Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar.
Eray senin çenen kaybolmuş amına koyayım.
Bana ne olmuş ben? Çenem iyice gitmiş amına koyayım benim ya.
Eray büyümüş zaten. Burada yani büyümüş yani.
Ben daha ben daha büyüyeceğim
Pek bir farkın yok lan Eray. Aynı gibi yani.
Oğlum bence Eray'a da bu fotoğraf koyulmamalıydı bu arada.
ya.
Çünkü ilk fotoğrafta Givenchy Paris giyiyor.
Evet bence de.
İkinci fotoğrafta da daha aşağıda bir şey giymiyor yani,
Hala kesinlikle.
Lan bu pazardan pazardan geri zekalı.
anladın mı?
O yüzden giyiyorum bunu.
Ya siktir lan, inandıramazsın kimseyi burada şimdi.
Yok lan bunu.
Eray senin de atıyorum daha eski.
Bunu Hayır, bunu Almancı kusenlerim getirdi.
Onu Kemal'den gondiklemedin mi sen?
Kusen.
He.
Kusen ge
Kazım.
Benim, benim telaffuz nasıldı?
kusen getirdi bunu kusen.
Güvenci.
Güvenci.
Aa, Eray. Aynı gözlük mü lan Eray?
<laughs> Yok lan değişti. Ben hep aynı model alıyorum ki.
Ha, full yuvarlak.
Aynen öyle aga.
Hop, gay.
Eylül yaşlanmış ha. Vallahi. Eylül yaşlanmış aga. Sağdaki kim lan? <laughs> Harbi lan bayağı değiş.
Ke Eray senin
Ha.
Benim, benim hala kafamda Eylül iki bin on
Ama gerçi
senin bu koyulması
sekizde duruyor bu arada.
lazımdı.
aptal mısın sen? iki bin on yedi bunu mu koyacaklar? Mal mısın amına koyayım sen?
Kanka bence bunu koysalardı.
Aa.
Ne alaka amına koyayım ya?
<laughs> Oğlum.
Ben de ne, ne yarak varsa bak elim nerede Ali görüyor musun amına koyayım?
Kanka iki eliyle işiyor adam amına koyayım şuna bak.
Ha öyle yani zapt edemiyorum kanka.
Ortadan ikiyi bükmüş amına koyayım.
Su borusu tutuyor sanki.
<laughs> Düşelim abi.
Oğlum Purple yaşa...
Değişmemiş.
Kanka yarrak değişmemiş. Adam yaşlandıkça karizma olmuş. Ferit abi gibi işte ya.
Kanka hayır, saç tarzını değiştirmiş kanka.
Evet, saç tarzı değişmiş sadece.
Yok o lan.
Saç ve sakal tarzı değişmiş oğlum.
Bir de hafif kaşlarda bir değişim gördüm. Bir de sakalları kesmiş.
Kaştaki kaşı solmuş amına koyayım.
Oğlum bu adam değişmiş.
<laughs> Değişmişse orası ben de onu diyorum ya.
<laughs> Bu adam değişmiş amına koyayım.
Baya-
Üst, üst tampon değişmiş.
Millet yakışıklı oluyor bir de sana bak. Yo ben de gayet yakışıklı oldum bence. Ya şu an sadece biraz sadece kilom var birazcık.
Eray sen aynısın kanka ya.
Ne yapalım?
Eray senin çenen yok ya.
Çenem çıksın görürsün o zaman. Oğlum Gözde ne olmuş? Gözde nasıl büyümüş amına koyayım?
O harbi lan burada çok küçük.
Kaç yaşındaydı?
Gözde burada şey gibi böyle. Burada B T S fanı gibi olmuş Gözde. Birazcık.
<laughs> Belki öyle.
Belki hala öyledir bilmiyorum.
Bir de o, bir de o zamanlar şey vardı ya, siyah kolye kanka kızlar takıyordu böyle. Aynı o da var bak.
Choker.
Choker, choker, choker deniyor ona.
Choker ne? Orospu çocuğu.
Choker.
Choker amına koyayım.
Joker.
Choker.
Kafe bugün ekstra konuşuyor.
Abi
<laughs> Ya kanka bu adama ne oldu lan buna koyayım ya.
Ben bugün buraya aksan kasmaya geldim amına koyayım.
Kanka Jurox büyük devrim kanka bu arada, şakasız bak.
Ya kanka bu adam iki bin onda daha mı iyiymiş ama bana mı öyle geliyor bir ya?
Bir elli kilosu var alan.
Harbi. Bu asıl para bu Jurox'la Kemal'e bana da şu an yaradı da gerçi ben de kilo aldım.
ama orada kanka ama şeye kaçırıyorsun. Mesela orada on yedi yaşında.
Abi. Tam ben de on yedi yaşındaydım orada.
Bir de mesela hala bak Kurtlar Vadisi efekti var üstünde orada.
Sen de yarrağıma benziyordun.
Amcık ne öyle yarrak marak konuşuyorsun geri zekalı.
Bir de Ali Bey alalım. iki bin on yedi sekiz.
Tamam Ali tamam Ali Mert'i alalım amına koyayım bir.
Abi.
O
Ali
Ee, Ali.
A...
Mert alalım.
Aç profilimi aç.
Part bir mi var bunun amına koyayım? Lan part ikide kimleri görmek istersin yazıyor adam.
Ali.
Efendim.
Öyle yapılmaz ama o.
Ne yapılmaz? Instasından çekmiş Jurox'un.
Hayır abi.
Bak bu var.
At.
Ananı ne attım sana ama.
At bana at bana.
Uyanıkım yazdım bana.
Dur ön. Hayır dur.
Ana Jirox'un
Uyanıkım ne ya?
Şu şu.
arkasında üzgün araba var lan.
Sen niye bana uyanık mısın ballı çörek yazdın amına koyayım?
He bak bu Ali bu bu iki bin on beş Ali mi bu?
Allah Allah. Bak bu var mesela Ali.
Ya siktir git, ne iki bin on beşi oğlum, lise birim diyorum, lise bir burada.
Tamam.
Ali bunu atıyor Eray'a.
Kaç bu kaç? <laughs> Kaç?
Atma atma kanka onu.
Sana atmayayım mı?
Bu kaç amına?
Hayır.
Amına koyayım ya.
Ya baba bu ikisi değiştirmek sikeceğim belanızı oğlum aslında şunu <laughs> amına koyayım. Ali ha dur güncel halini biz açalım Ali'nin. Bir dakika.
Eray şu var.
At aga.
Dur geliyor.
Ya o saçma sapan bir şey atma ya.
Neydi? Ha.
Ama şimdi tribini de çekemem bu halini ya.
Ya at at ne olacak oğlum ya?
Bana at önce bir.
Dur atıyorum.
Oğlum o gide saçma sapan bir sürü şey vardır. Salak bir şey atacak şimdi.
Var var.
Tamam. Bu iki bin on üç Ali. Orası hep gözlüklü ki amına.
Kontkarlı fotoyu açsana, kontkarlı fotoyu.
Bu da iki bin on dokuz Ali.
Tamam kahve sen at.
<laughs> Ali al.
Atayım mı?
At at.
Ha, bu da iki
Atıyorum.
Atma bunu. O anan sikerim seni.
bin yirmi iki Ali.
Ali Eray'a atıyorum bak son attığımı.
At at. Orada da gözlüklüyüm.
Ben de atıyorum.
Eray.
Bu ne kanka?
Eray attım sana. <laughs>
Ya bizim özelimize niye bu video <laughs> amına koyayım? Ne alaka amına koyayım ya?
Volkan Demirel burada kırmızı kart yiyordu.
Bu tam daha fotoğraf yüklenmedi.
Yavaş yavaş yükleniyor ya bir de amına
Neye
Kanka yük...
koyayım.
yüklüyorsun?
hayır hayır yükle buna güldüm amına koyayım ya. Yavaş yavaş yükleniyor.
Slow motion.
<laughs> Bu iki bin on sekiz Ali mi bu?
on yedi.
on yedi Ali bu. Bu da iki bin yirmi iki Ali. iki bin on üç Ali. Tamam. Daha var mı?
Eray.
Bence, bence on yedi ile çok değişmemişim.
Heh. Ya siktir ne diyeyim bu bu lan bu çorap ne?
Eray benim Instagram'a gir, açtım bak iki bin on beşten bu yana biraz.
Ali.
Babet çorap.
Kimle konuşuyorsun lan?
O ne oğlum?
Gözükmüyor ki. Şunu alın H D hale getirsenize chat.
Getirme öyle bir şey ya, mal mısınız?
Ali'nin babet çorabı giydiği dönemler bu.
Yo yo yapın yapın. Babet, Babet Ali diyorum bundan sonra. <laughs> Babet Ali bundan sonra al. Bunu alın H D hale.
Eray.
He.
Kanka ya önemli bir şey yazıyorsa orada.
Ne olacak oğlum gizlimi saklı mı?
Son sekiz gönderim bak kanka.
Baba.
Profilde açtım. Instagram'a gir benim.
Kanka yazılanların üstünden dört sene geçmiş Ali.
At bakayım. Kahpe sen ne at?
Tamam oğlum Instagram'a mı gir benim?
Ne atayım?
Ben profilden açtım direkt. Gönderi açtım.
Kanka dur.
Bu ne yapıyor ya?
Alo.
Alo.
Buyur.
Kanka benim e, bilgisayar gitti de
Evet.
e, ben sana geliyorum
Hazırdım. Söyleyemedi. Devam.
Kanka oradaki, oradaki yazıları harbi getirebilirler mi?
Getirirler kanka, yapıyorlar. Oğlum geçen benim Discord mesajımla falan değiştirdim.
haberim
iki bin on iki K F geldi.
yirmi dakikaya.
Ananı avradını sikeyim, bu ne kanka?
Tamam yeni...
Güncel halimi de Instagram'dan ulaşabilirsin. Teşekkürler Eray Can Özkenar.
Hadi açalım hadi ama.
Oğlum bu da benim komik değil kanka. Ben, ben daha iyiymişim amına koyayım.
Açsana.
Kanka gir Instagram açtım, profil açtım direkt fotoğrafları.
Ha dur. Öyle mi yapalım?
So- son altı yedi falan aynen.
Ee, kaçtı bu? iki bin on iki kafe.
Ee, hangisi? Attın mı? iki bin on iki.
Evet.
Tamam. O kadar.
Bu da güncel kafe.
Günde vereyim mi?
Bu ne ya?
Mezun oldum da.
Kafe çok değişmiş.
Kafe.
Kanka her fotoğrafta bambaşka biri var ama. Ben bile inanmıyorum bunların ben olduğuma.
Bakalım hocam. Ayberk Babur'un bakalım bir gelişimine.
En aşağı kaydır kanka. sekiz tane falan açtım.
Kıf.
Lise birden bu yana.
Pilot avcısı Ayberk bu. Bu iki bin yirmi üç değil bu.
Bu, bu son hal. Bu iki bin yirmi iki.
Bu ne ya?
Aşağı anı ya.
Şu var ya, benim evimi benden çok prim olarak kullandınız ya, helal olsun amına koyayım. Ben daha hiç yapamadım ha.
Ya orası anı olarak işte. Niye ölçüyorum direkt?
Kanka bu nasıl bir ekip ya?
Bu gerçekten aşırı iyi.
<laughs>
Kanka bu ne amına koyayım? Ya Ali bu tip ne amına koyayım ya? Bu Sercan bu tipi ne amına koyayım? Sanki ikinci ligden transfer olan şey gibi amına koyayım. Futbolcular gibi ya.
Kanka sanki biz Sercan'la fotoğraf çekilmişiz gibi değil mi amına koyayım?
Kanka harbiden bu amına koyayım. Sanki Sercan'ın bunu futbolcu gibi poz vermiş bir de pezevenk ya.
<laughs>
Kanka benim boynum boynum yok, omzum yok. Bu nasıl durmuşum ben öyle ya?
Bu arada boy sıralaması olmuş bu harbi.
Hayır eğilmişim, bir garip çıkmışım amına koyayım. O ben miyim?
Evet.
Sen... Kanka yemin ederim havalı olmuyorsunuz. Bak o Instagram'da özeniyorsunuz. Orada bu tip ne amına koyayım?
Hayır kanka. Ne var la tümde?
Allah. Ay bak yeni Reels gelmedi oğlum ya.
Bitmedi zaten. Çekelim ikinciye.
E hadi çek artık.
Ama daha yeni başladık.
Kanka sen yemin ederim.
Kanka kafam
Kanka sen bir şey, bir şey söyleyeyim mi Ayberk? Sen işerken büyük ihtimalle sikini mikini göremiyorsun bu göbekten değil mi? Bak belli, buradan belli amına koyayım.
<laughs>
Bak şuraya bak ya.
Bol tut salma. Ve benim kucağımda baby baby shake your bumper.
Güzel.
Eski odalara bakmadın amına koyayım. Güncele baktın gittin amına koyayım.
Flomor bu fotoğrafın siyasi görüşü var.
Bu kim lan?
Allah çarpsın bak.
<laughs> Bu çocuğu.
İki, iki bin on yedi bu kanka.
<laughs> Yemin ederim <laughs> Bu ne amına koyayım kanka ya.
Saçı var lan o günün burada.
Arası.
Eray.
Şimdi aç, şimdi aç.
Bizim Seymen'den olmuş ya.
Eray.
He.
Eray şimdi aç bir de.
Oğlum mal mısın? Profilime girdin. Fotoğraflara bakmadan çıktın lan.
Tamam pardon kanka.
Baksana oğlum.
Ya baktı kanka sanki bilmiyor seni ya.
Bir en aşağı kaydın oğlum var iki bin on beşten bu yana amına girdin güncel iki tane baktın çıktın amına koyayım.
Allah çarpsın ne?
Oğlum biz izledik ya senin cam yaladığın videoyu falan Ayberk.
Abi video değil amına koyayım, fotoğraflar var kanka, amacıdan saptık.
Bu da order.
Nasılım kanka?
Çok iyisin kanka valla. Yemin ediyorum.
Ya biz de böyle karizma adamdık ha.
Orada sünnet fotosu mu bu? Kaç yaşında oldun sen sünnet?
Evet. Ha ben altı yaşına yedi yaşında öyle bir şeyle sünnet oldum ben.
Hadi bak en aşağı.
Geç oldum ben biraz.
Ay yedi yaşında.
Bak iki bin on sekizde bak o.
Ayberk bu nasıl bir bu nasıl bir kafa amına koyayım ya?
Oğlum diyorum ya. Ne kafa zayıfım oğlum burada.
Order, Order birinci sınıfa giderken sünnet olmuş Eray, duydun mu?
Spor yaptığımız dönemler.
Birinci sınıfa ben de ee, dördüncü sınıfa giderken oldum.
Evet oğlum, hem de ben sünnet kıyafetleriyle gittim İstiklal Marşı okumaya.
Oğlum.
Nasıl oğlum?
Ya bir de benim bir de şöyle benim ailemin şöyle bir ee, şeyi vardı bunda.
Vallahi oğlum.
Sen sünnetini hatırla dediler bana. O yüzden e, seni sünnet ettikleri zamanda götüm sikildi kanka bak.
Bana da bana da aynı sebep.
Var ya otuz gün kalkamadım yerimden amına koyayım.
Aa herkes üçüncü dördüncü sınıfta falan olmuş lan, küçükken yapıyorlar.
Eray bak orada bir tane beatbox videom var bir de.
Kanka ben kreşteyken oldum.
Ne var?
Ben fıtık ameliyatı ile birlikte oldum
Ben
Beatbox videom var bak.
lan.
ben küçükken yapılıyor sanıyordum.
Ayakta gördün mü? <laughs> Bu ne lan?
Asiktir!
Of.
Ses ver. <laughs>
<laughs> Ayberk şimdi yapabilir misin?
Yok yapamam. Şimdi yapamıyorum.
Bu adamın
Dene be.
O zamanlar metaydı.
bu adamın geçmişi ne kadar garip
Dene be.
Oğlum.
ya.
Zayıfmış Eray baksana amına koyayım.
Kanka senin zayıf olduğun dönem de zayıf değil.
Denese mi? O ne? Orası ne? Elindeki ne? Amına koydum çocuğu.
Vur, vursa bura.
Bizi boş sanma.
Ayberk sen var ya zayıflasan çok manyak bir şey olursun ama.
Eray Eray bak. Eray bir tane daha attım bak.
<laughs> Bu ne ya?
Ya siktir git amına koyayım.
<laughs> O zamanlar metay tamam kapatıyorum diğerlerini.
Ayberk var ya çocuğu yiyecek amına koyayım.
Harbi amına koyayım ya. Dışarıdan sert görünebiliriz ama ponçik bir kalbim ya.
Ay bu dokuz.
Flamor siktir git amına koyayım ya.
Oğlum Flamor'un saçı varken Flamor iyiymiş lan.
Bu ne?
<laughs>
<laughs>
Muslera ne beatbox yapıyor kanka?
Ya sence bu Muslera mı orospu çocuğu seni ya?
Benziyor bak.
<laughs> Lan hayır Muslera zaten ses sence Muslera mı amına koyayım ya?
Niye böyle bir hareket yaptı oğlum çocuk o zaman?
Ne bileyim amına koyayım ya.
Kanka bu TikTok akımıydı. TikTok akımıydı.
He. Allah Allah.
Ben de niye biliyorsam TikTok akımlarının hepsini.
Ali de inandı amına. Bu enayi biz inandırırız ha.
Kanka beatbox dışında böyle bir hareket ne, ne yapabilir? Böyle mi konuşuyor durup durup dururken?
Kanka belki korona adam.